Herkese selam dostlarım. Yeni bir Doge videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Dogecoin sahibinden Elon Musk'a bir tepki geldi. Bu tepkiyi bu haberde size anlatacağım. Bu videoda sizlere anlatacağım. Şimdi Dogecoin'e hemen bir bakalım arkadaşlar. Dogecoin'e baktığımızda sabahki artış saatlerinde Dogecoin'de 13.60'lara kadar geldi. Şimdi de geri çekilmeye devam ediyor. Yine 12'lere dönecektir, görürsünüz. Videoda söylediklerimi unutmayın. Şimdi videoda söylediklerim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Biliyorsunuz ki Elon Musk'ın yapmış olduğu arkadaşlar manipülatif hareketlerle Dogecoin arttı ve şu anda kendini 12, 13, 14 o seviyelerde tutuyor, takılıyor. Şimdi biliyorsunuz ki Elon Musk arkadaşlar atmış olduğu tweetlerle Doge'u bir yerlere kadar getiriyor. Ama işin kötü tarafı şu. Sessiz kaldığında Dogecoin bu sefer düşmeye başlıyor. O yüzden çok tehlikeli bir gidişatı var Dogecoin'in. Çok sıkıntılı gidişatı var. Ben açıkçası bu coin'e hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Neden derseniz mantıksal anlamda hiçbir projesi yok ve sadece bir kişinin yapmış olduğu hareketlerle dostlar, bir kişinin yapmış olduğu tweetle, bir kişinin atmış olduğu tweetle maalesef ki buralara kadar arkadaşlar gelmiş durumda. Şimdi işin kötü tarafı şu. Bu adam arkadaşlar sessiz kaldığında bu coin düşüyor. Haliyle 3 ay tweet atmadığını düşünsenize ne hale gelecek diye. Bence dostlar size şunu söyleyeyim. Doge yatırımcısı kardeşlerimin inşallah yüzü güler. Hayatımızı mahvedecek işlemlere girmeyelim. Risk kontrolümüzü yapalım dostlarım. Paramızın tamamıyla işlem açmayalım. Bu söylediklerimin hepsi sizler için. Bu söylediklerimin hepsi sizlerin zarar etmemesi için dostlarım. O yüzden lütfen sizlerden rica ediyorum, risk kontrolü alarak işlemlerinizi açın. Önümüzdeki hafta önemli bir hafta. Amerika'dan enflasyon verileri açıklanacak. Enflasyon verileri çok önemli arkadaşlar. Fed faiz kararı kadar çok önemli. Dediğim gibi çok önemli bir açıklama. Faizler bu verilere göre yapılıyor. Yani Fed'in arttırmış olduğu faizler bu verilere göre yapılıyor. Önümüzdeki hafta içi çok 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 Dogecoin ve kripto paralar için önemli. Arkadaşlar şunu da anlatayım size. Bu bir reklam değil. Sadece ihtiyacı olan kardeşlerim için anlatıyorum. Şimdi dostlarım şöyle, evet şöyle açalım. Tamam dostlar, şimdi bakın. Benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur. Kimliğinizi doğruladıktan sonra 10 dolarlık bir kripto ya da nakit yatırdıktan sonra 10 dolarlık bir alım satım işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Ayrıca 13 işlem çiftliğinde Bitcoin alım satımlarında sıfır komisyon dostlarım. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş olacaksınız. Yani referansımdaki çok büyük avantajlardan faydalanmış olacaksınız. Eğer ki bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al sat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık 2000 liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Almak isteyen kardeşlerim alabilir. Dediğim gibi referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. 10 dolarlık bir kripto alır ya da nakit yatırırsanız arkadaşlar ve bununla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 10 dolara 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu kazanmış olacaksınız. İhtiyacı olan öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım bunu değerlendirebilirsiniz. Dün 111 kişi, toplamda da 1300 kişi 100 dolar geri ödeme kuponunu aldı. 100 dolarlık geri ödeme kuponunu almak isteyen kardeşlerim için bu videonun hemen açıklama kısmında Binance referans linkim olacak. Yorumlar kısmında da başa sabitleyeceğim. Dediğim gibi 100 dolara ihtiyacı, 2000 liraya kadar ihtiyacı olan kardeşlerim bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi Dogecoin'in arkadaşlar hacminde bir düşüş var maalesef. Şimdi artış gözüküyor ama bunu artış olarak görmeyin. Hacminde maalesef ki çok büyük bir düşüş var. Yani %80'lik bir düşüş var arkadaşlar. Burası 10 milyar dolara kadar çıkmıştı. Şu anda 2.6 milyar dolarlık bir hacim kaybı var. İnanılmaz büyük bir hacim kaybı. Ve maalesef Dogecoin şu anda arkadaşlar hacimle kan kaybediyor. Lütfen dikkatli olalım. Yine söylüyorum. İnşallah Doge yatırımcısı kardeşlerim yüzü güler. Hayatımızı mahvedecek işlemlere kesinlikle girmeyelim arkadaşlar. Risk kontrolümüzü yaparım. Ben bunları sizin için söylüyorum. Burada piyasa değeri, kripto para piyasasının değeri 1 trilyon 61 milyar dolar. Arkadaşlar kripto para piyasasının hacmi de çok iyi. 110 milyar dolarlık bir hacim var. Şu anda para dönüyor. İnşallah kendini 1.100 milyar dolara atarsa, yani 1 trilyon 100 milyar dolar atarsa arkadaşlar artık boğa sezonunun başlangıcı diyebiliriz. Çünkü para girdikçe haliyle de kriptolara da, Doge'a da, Shiba'ya da, Lunce'a da, Bitcoin'e de, Ethereum'a da hepsinin hacmine de para girmiş olacak demektir. Kardeşler bu videolar sizler için. Lütfen çıkarken buraya kadar gelen kardeşlerim, çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan çıkmayın. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.